Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, e, bu kanalımızın ilk videosu arkadaşlar. E, bu videoda sizlere kendimi tanıtacağım ve Brawl Stars'ta burada görmüş olduğunuz gibi içerik üreticisine destek kodlarını göstereceğim. Evet arkadaşlar, benim adım Ahmet Rauf, soyadım Özkan. Bu kanalı e, Brawl Stars gibi, Clash Royale gibi, P U B G Mobile gibi oyun videoları çekmek için açtım. E, ilerleme göstereceğimi, güzel sayılar, güzel aboneler kazanacağımı da düşünüyorum. Evet arkadaşlar, beni ilk takip edenlerden olmak istiyorsanız aşağıdan abone olun. Kanalımı büyütmeyi düşünüyorum ve haftada beş altı tane de video atacağım. Da elimden gelse her gün video atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ee, şimdi videomuzun asıl konusuna başlayalım. Ben bildiğim kadarını söyleyeceğim. İçerik üreticisine destek bütün kodları bilmiyorum ama ben kendi bildiğim kadarını söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, birinci kodumuz oyun gemisi. İkincisini yani bilmiyorum, herkes biliyordur bence, Landi. Üçüncüsü de arkadaşlar buradan Lex. Arkadaşlar dördüncüsü de adam yazın. Adam var mesela, örnek vereyim. Ve Joker var. Başka arkadaşlar aklıma konan kodlar. Heh. Sizlere şuradan göstereyim. Eskiden hileci yetmiş yedi yetmiş yedi diye bir kod vardı. Ama artık bu kod yok diyenler varsa arkadaşlar o kodun adı değiştirildi. Kodumuzun adı artık Angel yetmiş yedi yetmiş yedi. Ha, bir dakika, yok. Angel. Bir dakika arkadaşlar, ben yanlış yazdım herhalde. Bayağı bir yanlış yazdım ben. Aa, değilmiş. Demek ki bu kod full'den kaldırılmış. Ya ben neden hep yanlış yazıyorum diyeceğim. Her neyse, sıradaki kodumuza geçelim. Lex yazdık. Başka ne var arkadaşlar? Ha, Star List var. Star List var arkadaşlar, şöyle. Star List var. Sonra hı. A, bir de şu var. Bunu da deneyin. Evet arkadaşlar, e, kodlarımız bu kadardı. Sonra sizlerle bir maç atalım. Bu arada bu benim ana hesabım değil. Hesaplarımdan biri. Bu arada bayağı bir hesabım vardı. Çalıntı demeyin arkadaşlar. Zaten bu sekiz kupalık bir hesap. Oynadığım değil. Bu arkadaşımın hesabı arkadaşlar. Bakın bu Rosa arkadaşımın. Bunlar genel olarak ortak, ortak hesaplar. Bazıları benim. Örnek veriyorum. Bu arkadaşın, Semih arkadaşımızın.
Game King sıfır altı yüz kırk arkadaşımızın, şu Spike'ler ortak hesapta ama artık siliyorum. Ortak değil arkadaşlar, verdik. Sonra arkadaşlar bunlar yani asıl hesabım da bu. Evet arkadaşlar, bu Brawl Stars ilk videomuzdu. Sizlerle güzel videolar paylaşacağım. E, bu videoyu beğenmeyenler olabilir. Yani sadece kod yazdık ama bir dahaki videolarımızda daha eğlenceli videolar atacağım. E, buradan sizlere oyuncu I D'mi de göstereyim. Bir dakika, oyun hem. Görmüş olduğunuz gibi bu I D'den asıl ana hesabıma istek atabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu da ikinci hesabım. Bu hesabımızda da buradaki I D'yi yazarak istek atabilirsiniz. Bunlar genellikle önem verdiğim böyle kastığım hesaplar. Sonra üçüncü hesabımız şu B S kralına. Evet arkadaşlar, isteyenler bu hesabıma da arkadaşlık atabilir ve en önemlisi ee, kulübümüze gelmeyi unutmayınız beyler. Kulübümüze de gelirseniz sizlerle güzel V S'ler atabiliriz, video çıkarsınız. Evet arkadaşlar, bu da e, asıl kullandığım dördüncü hesabım. Bu hesabın da I D'sini buradan görüyorsunuz. İstek atabilirsiniz. Kulübümüze de gelmeyi unutmayın. Bugün YouTube kanalında zaten yedekte hesaplarım var. Aman yedekte hesaplarım demişim. Yedekte videolarım var. beş tane falan. O videoları da bugün YouTube'a yükler. Bayağı bir video atarım. Her neyse arkadaşlar, dediğim gibi kulübümüze gelmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı da, like benim için fazla önemli değil. Abone daha önemli ama olsun. Like da atarsanız seviniriz. E, kanal kulübe de gelmek isteyenler gelsin. Ben diyorum yani V S atmak isteyen, video çıkmak isteyen gelebilir. Her neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Videomuz beş dakika oldu. Görüşmek üzere.